Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber LOGİCO Mini'nin miktar ve sayı kitapçığını inceleyeceğiz. LOGİCO Mini'miz dört ila altı yaş arasındaki çocuklarımız için uygundur. İçerisinden toplamda şu şekilde altı tane oyun fasikülü çıkmakta ve altı tanenin her iç, altı tanenin her birinin içerisinde de on altı tane oyun kartımız çıkmaktadır arkadaşlar. Bir adet kontrol kutumuz bulunmaktadır şu şekilde. E, Logico kartlarımız da şu şekildedir arkadaşlar. Bir tane oynanış yapacağım. Sonrasında ise kartları, diğer on altı kartta neler var bunları göstermek istiyorum sizlere. Logico çerçevesine şu şekilde üstten e, kartlarımızı yerleştiriyoruz. E, yerleştirdiğimiz kartların üst kısımlarında da sorularımız bulunmakta. Sorulara göre e, cevaplandırmamız gerekmekte arkadaşlar. Şu şekilde düğmelerimizi alalım. Şimdi yukarıdaki sorumuza hemen yanıtlayalım. Harika gösteriler için e, her fareye ödül olarak bir şeker var. Sayılarına göre farelerle şekerleri eşleştirmemiz istenmekte. E, burada arkadaşlar başlangıçta şuradaki e, sarı renginden başlamak istiyorum. dört tane faremiz var. dört tane şekerle eşleştirilecek. E, dört tane şekerimiz hemen şu yan taraftaki bölmelerden bakıyoruz. altı tane bölmemiz bulunmakta. Şurada kendisi hemen aldık, yerleştirdik. Maviye geçtik arkadaşlar. Mavide ise yedi tane şekerimiz, yedi tane faremiz bulunmakta. yedi tane şeker olan bir alanla eşleştirilmesi istenmekte. iki, dört, altı, yedi. Hemen hızlıca bakalım. O da şurada arkadaşlar. Turuncuya geçtik. Turuncuda iki tane faremiz var. iki tane şeker en yukarıda, oraya yerleştirdik. Şimdi devam ediyoruz arkadaşlar. Mora geçtik. Morda üç tane faremiz var. üç tane şekerle eşleştiriyoruz. Kırmızıda ise beş tane faremiz var. beş şekerle eşleştiriyoruz. Ee, yeşilde ise arkadaşlar sekiz tane faremiz var. sekiz şekerle eşleştiriyoruz bu şekilde. Şimdi çeviriyoruz arkasını. Eğer ki doğru yaparsanız renkler birbirleriyle örtüşecektir. Doğru yaptık biz. Şimdi devamındakileri tek tek göstermek istiyorum arkadaşlar. Ee, burada şu şekilde kalemlerimiz verilmiş. Hangi kalemden kaç tane olduğu gösterilmekte. Yan taraftaki e, altı tane karenin içerisinde kalemlerimiz bulunmakta. Yan yana dizili bir şekilde. E, diğer karelerin içerisindekiler ise karışık bir şekilde verilmiş. Bizler e, kaç tane, hangi renkten kaç adet olduğunu bulmaya çalışacağız ve renklerine göre eşleştirmelerini yapacağız.
Burada ise arkadaşlar her kaplumbağa bir zarla oynuyor. Zarın üzerinde kaç tane puan yazdığını, yani kaç tane puantiye olduğunu bulmamız istenmekte. Ee, kaç tane, bu arada kaç tane kaplumbağa varsa e, o kadar da noktacık var aslında bakarsanız. Şimdi arkadaşlar burada ise beşten ona kadar saymak çok kolay. Örnek, mantar, fare ve diğer doğru rakamları bul diyor. E, şekillerdekilere göre rakamları bulmanız istenmekte. Yukarıda şekillerin e, kaçar tane, kaç sayıya ulaştığı gösterilmekte. Burada ise arkadaşlar yine e, sihirli bir lamba, e, sihirli bir şapkamız var. Sihirli şapkanın içerisinden nesnelerimiz çıkmakta. Kaçar tane olduğu e, sayı şeklinde verilmiş. Aynı sayılarla yan tarafta eşleştirmeniz istenmekte. Burada ise arkadaşlar e, yine objelerimiz verilmiş. E, objelerimizin sayıları istenmekte. E, bunların hepsini sayacaksınız ve yan tarafta eşleştireceksiniz. Mesela eldivenler e, turuncu renkle gösterilmiş. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Turuncuyu altının olduğu yere getireceksiniz. Ördekler bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Sarı rengini dokuza getireceksiniz. Ayakkabılar bir, iki, üç, dört, beş. Yeşil rengini beşe getireceksiniz. Düğmeler bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on. Mor rengini ona getireceksiniz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Kırmızı rengini sekize getireceksiniz. Mavi rengini de yediye getirerek devam edeceksiniz. Burada ise arkadaşlar şöyle gösterelim hemen. Ee, aşağıdaki karışık halde nesnelere dikkatli bak. Her birinden kaçar tane var. Aşağıda renkleri verilmiş arkadaşlar. Renklerine göre eşleştirmeler yan taraftaki sayılarla yapılacak. Burada ise e, kaç tane yıldız olduğu renkli e, düğmelerimiz bu sefer büyük büyük e, sayılarla verilmiş. Mesela yeşil rengi bir olarak verilmiş. Bir tane yıldızın olduğu yere yeşil düğmeyi götüreceksiniz. iki kırmızı olarak verilmiş. iki tane yıldızın olduğu yere. üç, üç tane yıldızın olduğu yere mavi renk şeklinde olacak arkadaşlar. Burada ise aralarına gelmesi gereken sayılar bir. Kırmızıyı nereye götürmemiz lazım? ikiye. üç. Sarıyı nereye götürmemiz lazım? dörde. Maviyi nereye götürmemiz lazım? beşe. altı. Yeşili nereye götürmemiz lazım? yediye. sekizi nereye götürmemiz lazım? Turuncuya. dokuzu da mora şeklinde devam edeceğiz arkadaşlar. Burada e, maçtan sonra bir sürü çamaşır yıkandı. Çamaşırlar iplere asılı bir şekilde asıldı. E, aralarında eksik olanları bulmanız lazım. Üçüncü forma, kırmızı forma, kırmızı düğme, beşinci forma arasındaki dört. dokuz, on, dokuz, geriye doğru gitmişiz. sekiz, iki, üç, başına ne gelecek? bir, sekiz, dokuz, on, sekiz, yedi, iki yanı boş. sekizden sonra kaç geldi? dokuz. yediden önce ne geldi? altı şeklinde devam edeceğiz.
Aynı renkteki zarların noktalarını topla ve rakamlarla eşleştir. Mor düğmeyi kullanacağız. bir, iki, üç. üçü. üçe moru getireceğiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yediye turuncu. bir, iki, üç, dört. dörde yeşil. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altıya sarı şeklinde devam edeceğiz. Burada arkadaşlar yine bir oyunumuz var. Ee, kaç tane ilerlediyse ona göre zar sayısını bulmanız lazım. Kırmızıdan başlayalım. bir, iki, üç. Kırmızı demek ki kaç atmış? üç. Yani en başa gelecek. Sarı bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz atmış. sekiz sayısı hangi zardaysa o zarı bulmanız istenmekte. Bu şekilde devam ediyoruz. İki elinde on parmak var. Her parmakta on tane kukla var. Peki aşağıda kaç parmakta kukla var? Kaç parmakta kukla var? Onu bulmaya çalışıyoruz. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Kırmızı sekize gelecek. sekiz tane parmağın kuklasına gelecek. Bu şekilde parmakları sayarak yan tarafta da eşleştirme yapacaksınız. Burada ise arkadaşlar beş tane fırça üç tane fırçadan daha çoktur. Yani burada azlık çokluk. Çok olanları bulmanız lazım. dört avuç mu daha çok, altı avuç mu? altı avuç dediğinizi duyar gibiyim. Ne yapıyoruz? Turuncuyu alıyoruz, altının olduğu yere götürüyoruz. yedi şeker mi daha çok yoksa beş şeker mi? Evet, kesinlikle yedi şeker daha çok. Ne yapıyoruz? Moru alıyoruz, yedinin olduğu yere götürüyoruz. üç tane oyun parçası mı daha çok yoksa dört mü? Evet, dört. Maviyi alıyoruz, dört ile eşleştiriyoruz. yedi düğme mi daha çok, dokuz düğme mi daha çok? dokuz düğme daha çok. beş yaprak mı daha çoktur, dört yaprak mı? beş yaprak daha çoktur. altı tane sarı kalem mi daha çok yoksa sekiz tane sarı kalem mi daha çok? Hangisi daha kalabalık gözüküyorsa çok dediğimiz zaman kalabalık gözükeni seçeceğiz arkadaşlar. Burada ise e, cep telefonları verilmiş ve numaraları verilmiş arkadaşlar. Numaraları farklı, e, tuşlarının renkleri farklı olarak verilmiş. Bizler e, renklerine göre tuşlardaki numaraları bulmaya çalışacağız. Kırmızıda iki, dört, sekiz yani iki yüz kırk sekiz. iki yüz kırk sekiz sayısını bulmaya çalışacağız yan taraftan. Bu şekilde devam edeceğiz. Burada sayılar önemli ve renkler. Yan yana giden vagonları karıştır. Hangisine daha az hayvan görünüyor? Az olanı bulmamız lazım. Az önce çok olanı buluyorduk. Şimdi ise arkadaşlar az olanı bulmamız gerekiyor. Bu da bu şekildeydi. Ee, umarım sizler de Miktar ve Sayılar kitabını beğenmişsinizdir. Ee, ben LOGİCO Mini'yi gerçekten çok beğeniyorum ve öğrencilerimle gerçekten oynarken keyif aldığımız oyunlardan biri. Ee, öğrencilerim de çok seviyor. Sizin de seveceğinizi düşündüğüm için bunu da anlatımını yaptım arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma henüz abone değilseniz abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.